Ne haber? Gel. Gel oğlum gel. Gel bakalım şu bakayım bunları yiyeceğim. Gel. Gel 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 oğlum gel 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 gel. Ah al oğlum al. Al bakalım al. Al bakalım yiyeceksin mi hadi. Ha. Tamam oğlum bir şey daha vereyim sana. Dur bakalım bir şey daha vereyim sana oğlum dur. Evet oğlum ne haber? Al bunları da vereyim sana. Al al. Al bakayım. Al, al. Aa beni ısırma. <laughs> Al oğlum bakayım. Ey gidi be oğlum be. Seveyim mi biraz seni? Seveyim biraz hadi. Hadi bak. Kaçma benden oğlum kaçma. Ama veriyorum ben sana. Başka bir şey yapmıyorum ki. Ay. Ay ay ay.